<coughs> İşçi bir otobüse bindi <coughs> cümlesini fiil cümlesine çevirelim. Ögeleri ayıralım önce. Özne, işçi, bindi, yüklem. Bir otobüse de tamamlayıcı öge, nesne. Arapçaya fiil cümlesi olarak tercüme edeceğim. Bindi, işçi bir otobüse diyeceğim. Eylem bittiği için rakibe diyorum. İşçiyi müzekker olarak düşünüyorum. Çünkü dişi olduğuna dair bir alamet yok. Rakibel amilu hafileten. Bir otobüs diyor. Otobüse demiyor. Yani herhangi bir otobüse. Belli değil. Şimdi yeni cümlede Türk işçi diyoruz. Sabah büyük bir otobüse bindi. Yeni bir öge gelmiş sabah. Sonra da iki tane öge efendim isim tamlaması olarak getirilmiş, sıfat tamlaması olarak getirilmiş. İşçi herhangi bir işçi İngiliz işçi değil. Efendim yorgun işçi değil. Ne? Türk işçi. Türk işçinin sıfatı. Efendim işte Hasan'ın otobüsüne değil. Efendim büyük bir otobüse. Küçük bir otobüse değil. Sıfat tamlaması getirilmiş. O zaman Türk işçiden sonra Arapçada büyük de otobüsten sonra gelecek. Sabahı ise herhangi bir yere koyacağız. Yeter ki fiilden sonra gelsin. Ha, normal söz diziminde. Ha, sabahı en başa da alabiliriz. Çünkü sabahı en başa almak bunu isim cümlesi yapmaz. Çünkü tamamlayıcı ögeler isim cümlesi, fiil cümlesi ayrımında dikkate alınmaz. Hani 5 mefullerin 5'ini de fiilden önce getir. O 5 mefullerin hepsi de isim olsun ki isimdir. Bu yine isim cümlesini fiil cümlesi, fiil cümlesini isim cümlesine değiştirmez. Eğer özneyi fiilin önüne getirirsek o zaman isim cümlesi elde ederiz. Her neyse bindi diyoruz. Sonra işçi diyoruz. Sonra otobüse deriz. Sonra da sabah. Daha sonra işçiyi sıfat tamlaması, otobüsü de sıfat tamlaması yaparız. Türk işçi belirtili isim sıfat tamlaması, büyük otobüs, büyük bir otobüs ise belirtisiz sıfat tamlamasıdır. Rakibel amilu Türkiyyu hafileten kebireten fissabahi. Fissabahi yerine isterseniz sabahan da diyebilirsiniz. Mef'ulün fi ögesidir. Eylemin yapıldığını gösterir. Mef'ulün fi ya böyle bulunma anlamı ifade eden harfi cerle birlikte fissabahi gibi gelir ya da efendim zarflaşmış bir yapı gelir ve zarflaşmış yapılar zaten için fi anlamı taşırlar. O yüzden zaten zarflaşmış olurlar. Türk işçi büyük bir otobüse bindi sabah. Efendim fiil, fail, mef'ulün bih, mef'ulün fih.
Türk işçi efendim sabah otobüse bindi. İşte işçi Türk'le sıfat yapılmış. Otobüs büyük sözcüğüyle sıfat yapılmış. Sonra sabah bindi demiyor. Şimdi bu sabah bindi demişiz. Türkçe'de buradaki bu sabahın sıfatıdır. Sabah da sıfatlanmış. Efendim ve yeni bir öge getirilmiş. Niçin sorusunun cevabı. Antalya'ya seyahat etmek için. Şimdi Antalya'ya seyahat ediyor diye bir cümle kuracağız. Fiil cümlesi ve bunun başına li getireceğiz. Li. Tabi li'den sonra fiil gelince mastarlaştırmamız gerekecek. Peki seyahat etmek fiille ifade edildiğinde eylem bitmiş mi olacak, bitmemiş mi? Yani mazi mi kullanacağım, muzari mi? Efendim seyahat etme daha gerçekleşmemiş. Eğer gerçekleşmiş olsaydı inerdi, değil mi? Ama bu biniyor ki seyahat etsin. O zaman li'den sonra getireceğimiz fiil bitmemiş eylem ifade eden muzari çekimli olacak. Peki seyahat edecek olan kim? İşçi. İşçi tekil ve müzekkerse seyahat etmek fiilini huve zamirine göre çekimleyeceğim. Efendim. Seyahat etmek fiili nereye sorusunun cevabını ile ele alır. O zaman seyahat etmek ile Antalya diyeceğim. Bunun da başına li getireceğim. Efendim altı çizili bu ifade niçin sorusunun cevabıdır. Rakibel amilü Türkiyyu hafileten kebireten fi hâze sabahi ya da hâze sabaha da diyebilirdik. Farklı şekillerde de söylenilebilir. Efendim Türk işçi özne, fail, hafileten kebiraten nesne, mefulün bih, fi hâze sabah mefulün fih ögesi eylemin ne zaman yapıldığını gösteriyor. Bindi. Bu da yüklem. Şimdi mefulün liyeclihi ögesi getiriyorum. Niçin sorusunun cevabı. Bak meful liyeclihi. Liyeclihi diyorum. Nitekim orada sebep bildiren li'yi terimin kendisinde de görüyorum. Meful liyeclihi. Li yusafira ile Antalya. Bunun hepsi niçin sorusunun cevabı. Antalya'ya seyahat etmek için. Efendim Antalya'ya seyahat etmek ifadesi nitelik bildirmiyor. O yüzden efendim mastarlaştırmamız lazım. Zaman bildirmiyor. Antalya'ya seyahat ederken, ettiğinde demiyorum. O yüzden zarflaştıramam. Ne yapacağım? Mastarlaştıracağım. Nasıl mastarlaştıracağım? Kolay. Bu fiil cümlesi mi? He. O zaman en getir başına. Tabii enden sonra muzari çekim gelirse mansup olur. Ha, bu li'den sonra gelen bu eni düşürebilirsin, düşürmeyebilirsin. Li en yusafira diyebileceğin gibi li yusafira da diyebilirsin. Buradaki yusafira'nın mansup olması zaten li'den sonra gizli bir en olduğunu gösteriyor. Aksi halde mansup gelmez ki. Öte taraftan li'den sonra da fiil gelmez. Çünkü li bir harfi cerdir. Harfi cerden sonra mecrur isim gelir.
Efendim şimdi ögeleri bakıyorum çoğaltıyor muyuz? Yeni bir öge getiriyoruz. Nasıl sorusunun cevabı. Gülümseyerek hal. Onun dışında baktık yeni bir öge yok. Sadece işçinin bir sıfatı daha getirilmiş. Bir tanesi Türk olmaktı. Diğeri ise vatanına döndü. Vatanına döndü ifadesi işçinin sıfatı olacağında Türkler Türkçe'de vatanına dönen der. Peki Araplar nasıl der? Bakar. Vatanına döndü cümlesini işçiden sonra getirecek. İşçi nekra ise vatanına döndü otomatikman sıfatlaşır. Mesela işçi de sonra vatanına döndü de işçi nekra ise bu bir sıfat tamlaması olur. Peki marife ise ha o zaman işçi marife ise vatanına döndü ifadesinin önüne ellezi getir. İsim mevsul. Ve de. Rakibel amili Türkiyyu birinci sıfat Türk olmak. İkincisi ellezi reca'a ile vatanihi. Bakınız vatanına döndü cümlesi ellezi ile vatanına dönen oluyor. Peki iki tane sıfat var. Niye Türk önce aldık? İki tane sıfat. Çünkü az sözcüklü olan sıfat önce, çok sözcüklü olan sıfat peşinden getirilir. Genel bir efendim genel eğilim böyledir Arap dilinde. Türkçe'de de bakınız çok sözcüklü olan sıfat önce, az sözcüklü olan sıfat hemen ismin yani işçinin dibinde. Hafileten kebiraten fi hâzâ sabahi mübtesimen. Burada mübtesimen erkek işçiden bahsettiğimiz için tekil ve müzekker geldi. Mansup olması hal olmasından kaynaklanıyor. Nekre olması da öyle. Ama tekil ve müzekker olması sahibinin tekil ve müzekker olmasından kaynaklanıyor. Efendim buradaki mübtesimeni şu aynı renkli ifadelerin içerisine değil de önüne efendim getirebilir miyiz? Mesela şu özne öbeği kırmızıyla gösterilmiş çizgi. Bunun içerisine sokamazsınız. Ne hafileten kebireten, ne fi hâze sabah, ne mübtesimen, ne de şu li yusafire ile Antalya ifadelerini. Ama bu tek bir öge öteki bir öge ile yer değiştirilebilir. Burada hafileten kebiraten mesela mübtesimenden önce de getirilir, sonra da getirilir. Mübtesimen fi hâze sabahın önüne, hafileten kebiratenin önüne getirilebilir, yer değiştirilebilir. Ama söylediğim gibi kelime grupları bir bütündür, parçalanamaz. Yani başka bir ögenin elemanı başka bir ögenin kelime grubunun elemanlarının arasına giremez. Fail öbeği, mef'ulün bih öbeği, mef'ulün fih öbeği, hal, mef'ulün liyeclih öbeği. Niye öbek diyorum? Çünkü iki ve daha çok kelimeden oluşuyorsa öbek diyeceğim. Başka bir şey diyemiyorum. Efendim.
Şimdi az önce vatanına dönen Türk işçi demiştik. Efendim bu vatanına dönenin burada bir dönmek diye yüklem var. Efendim ona yeni ögeler getirmişiz. Önceden yukarıda ne demiştik? Vatanına demiştik. Şimdi Almanya'dan vatanına dönen. Birden ne zaman sorusunu cevaplandırmışız? 2 gün önce. Ama bu 2 gün önce buradaki dönmek fiilinin ögesidir. Yoksa bindinin, seyahat ettiğinin bir ögesi değil. O yüzden hepsini bakınız özne öbeği yaptım. Tek bir çizgi çizdim. Dedim ki bunun hepsi özne öbeği. 2 gün önce Almanya'dan vatanına dönen Türk işçi. Efendim burada siz 2 gün önce Almanya'dan vatanına döndü diye bir cümle kurarsanız, işçi marif olduğundan dolayı bu cümlenin başına ellezi'yi getirirseniz otomatikman bu Türkçeyi Arapçaya tercüme etmiş olursunuz. Yeni bir öge ötekilere getirmemişiz zaten. Rakibe el amilü Türkiyyüllezî reca min Elmanya ile vatanihi kable yevmeyn. Peki min Almanya'yı ile vataniden sonraya getirebilir miyiz? Yer değiştirebilir miyiz? Hatta kable yevmeyni önceye getirebilir miyiz? Ya getir, bir şey olmaz ki. Yani kable yevmeyn, reca kable yevmeyn de, reca min Elmanya kable yevmeyn ile vatanihi de fark etmez. Çünkü bunlar bir bütün olarak bir ögedir efendim. Bütün olarak değiştirdiği sürece problem yok. Ama kable yevmeyni şu çizginin dışına alır. Mesela hafileten kebiraten kable yevmeyn dersen, ha o zaman kable yevmeyn burada döndü fiilinin, bak dönen 2 gün önce dedik ya, onun nesne ögesi değil rakibenin ögesi olur. Lütfen kelime grupları bir bütündür, parçalanamaz. Sloganımız bu. <coughs> Peki tersinden yapalım. Yani bu Arapça cümleyi Türkçe'ye çevirelim. Ne yapacağız? Ya önce özneyi bulacağız. Sonra ne yapacağım? Yüklemi bulacağım. Niçin? Çünkü Türkler özne ile başlar cümlelerine. Yüklemle bitirirler. Peki ötekileri ne yaparlar? İkisinin arasına sıkıştırırlar. Özne, yüklem araya tamamlayıcı ögeleri sıkıştır. İşte el amilü lezi el amilü of el amilü Türkiyyü lezi reca min Elmanya ile vatani kable yevmeyn. Bu özne öbeği. 2 gün önce Almanya'dan vatanına dönen Türk işçi. Rakibe, bu da yüklem. Fiil cümlesinde fiil Türkçedeki yükleme karşılık gelir. Hafileten kebiraten fi hâzâ sabah mübtesimen liyusafire ile Antalya. Bunlar ne? Bunlar da yüklemin tamamlayıcıları. Yani özne ile yüklemin arasına sıkıştıracağım ögeler Türkçe'de.
Yukarıda zaten verilmişti. Efendim, tercüme yaparken lütfen yukarıdaki cümleyi biz Arapçaya tercüme ettik ya. Şimdi bir sonraki alıştırmada da siz aşağıdaki tercüme ettiğimiz bu Arapçayı başka bir gün Türkçe'ye tercüme edin ve yukarıdakilerle karşılaştırın. Ne kadar örtüşüyor çeviriniz, o kadar efendim sağlıklı olacaktır. Tabi bu arada bazı ifadelerin burada alternatiflerini ben vermiyorum. Farklı şekillerde tercüme edilebilir. Yani buradaki çeviriye tıpatıp uymaması çevirinizin yanlış olduğunu efendim göstermez. Ben mesela li yusafire ile Antalya dedim. Burada fiil kullandım. Mastar. Sarih mastarda kullanabilirdim. Tabi enle mastarlaştırdım ben. Müevvel mastarı tercih ettim kullanmayı. Direkt listefere ile Antalya'da denilebilirdi. Eğer siz öyle dediyseniz dolayısıyla çeviriniz yanlış olmaz. Efendim ellezi reca yerine mesela erraci ile vatani şeklinde söyleyebilirdim. Ama burada ben ismin mevsullü yapıları efendim kullanmak istiyorum. Çünkü çok daha artistik, böyle daha şık. O yüzden bu çeviriyi veriyorum. Efendim. <coughs> 2 gün önce uçakla Almanya'dan vatanına dönen Türk işçi. Bakınız buradaki uçakla ifadesi Türk işçinin dönerkenki şibih cümlesi olarak gelmiş halidir. Bit tairati. Buradaki uçakla bindinin hali değil. Dönen, dönmek fiilinin halidir. Diyeceksin ki dönen şey değil ki. Fiil değil ki. Fiilden türemiş isim. Fiilimsi yani fiil isim. Sıfat isim. Döndü, isimleştir. Dön, en, dönen. Uçaklayı buraya ekliyoruz. Sonra Antalya'ya seyahat etmek için demiştik bunu. İçinde ailesinin içinde yaşadığı Antalya'ya, yani ailesi Antalya'da yaşıyor. Ailesi Antalya'da yaşıyor. Ailesi orada yaşıyor diye bir cümle kurduğumda Antalya'dan sonra getirirsem, Antalya marife ya ve müennes, elleti dediğimde otomatikman ailesinin yaşadığı Antalya'ya anlamını elde ediyorum. Çünkü ailesinin içinde yaşadığı Antalya ifadesi bir sıfat tamlamasıdır. Efendim burada yeni başka bir öge yok. Ötekileri tekrarlıyorum. Dikkat ederseniz burada Antalya'ya sıfat getiriyorum.
Sonra da şu işçinin sıfatı içine ki fiil cümlesi efendim uçaklayı ilave ediyorum. Reca'l amilü Türkî lezi reca min Elmanya ile vatani bit taira kable yevmeyn. Bakınız, 2 gün önce uçakla Almanya'dan ülkesine dönen Türk işçi, bu özne öbeği. Bitti. Hafileten kebiraten bindi. Fisabahi bindi. Mübtesimen bindi. Yani bunlar ayrı ayrı ögeler. Fiil, fail öbeği, mef'ulün bih, mef'ulün fi, hal ögesi, şimdiden için sorusunun cevabı. Mef'ulün liyecli. Ama bunun içerisinde bakın fiil geçtiği için fiil ve fiilimsiler ve mastar fiil gibi cümle ögesi alır. Li yusafire ile Antalya, Antalya'ya seyahat etmek için. Buradaki Antalya yusafira fiilinin iç irab tabi açısından mef'ulün bih gayri sarihi. Elleti Antalya'nın sıfatı. Niye elleti geldik? Getirdik. Çünkü kendisinden sonra bir C geliyor. İsim cümlesi, fiil cümlesi, şibih cümlesi. O yüzden bunlara sıla cümlesi diyorlar. Niye sıla cümlesi niye biz cümle getiriyoruz? Çünkü sıla cümlesi diyorlar. Bak cümle getirmen lazım. İsmin mevsulden sonra bir C gelmesi lazım. İsim cümlesi, fiil cümlesi, şibih cümlesi. Teişu yaşıyor, fihe ailetuhu. Ailesi orada yaşıyor. Orası neresi? Antalya. Peki niye sarıyla renklendirildi? Çünkü eylemin gerçekleştiği yer, yani mef'ulün fi hep sarıyla gerçekleştiriliyor. Ailesi onun öznesi ama burada ailesi içinde yaşıyor. Cümlesi kendi içinde yargı bildirir ama başına elleti'yi getirince artık sıfat isme dönüştürdük. Ailesinin içinde yaşadığı Antalya ya seyahat etmek için, hepsi mef'ulün liyecli ögesi. Fiil, fail öbeği, mef'ulün bih, mef'ulün fi, hal, mef'ulün liyeclihi. 2 gün önce uçakla Almanya'dan vatanına dönen Türk işçi ailesinin 20 yıldır yaşadığı Antalya'ya seyahat etmek için bu sabah gülümseyerek Sivaslı bir şoförün sürdüğü büyük bir otobüse bindi. Efendim burada ne var? 2 gün önce uçakla Almanya'dan vatanına dönen Türk işçi. Bunu özne öbeğini tercüme etmiştik. Hiçbir değişiklik yok. Ailesinin yaşadığı Antalya'ya demiştik ama burada bir 20 yıldır diye bir öge eklenmiş. Yaşamanın ne kadar süredir olduğunu ifade ediyor. Diğer ögeler var. Büyük bir otobüse de diyorduk hep. Burada ise Sivaslı bir şoför onu sürüyor diye bir cümleyi otobüsün sıfatına dönüştürüyoruz. Şimdi şunu söyleyeyim. Sivaslı bir şoför onu sürüyor diye bir cümleyi kur. Kurdum. Tamam. Şimdi otobüsten sonra getir. Otomatikman sıfatlaşıyor.
Otobüs nekra çünkü. Kurduğumuz cümle de nekra. Çünkü her C nekra. Aralarında bir bağlantı varsa, işte dedik ya Sivaslı şoför onu sürüyor. Oradaki onu ifadesi bağlantıyı sağlıyor. Otomatikman Sivaslı bir şoförün sürdüğü büyük bir otobüs anlamı çıkar. Peki otobüs marif olsaydı, ha o zaman az önceki kurduğumuz cümlenin önüne bir elleti getirdik, isim mevsul. Peki burada niye getirmedik elleti? Çünkü otobüs marife değil. Marifeden sonra isim mevsul getiririz. Cümleyi sıfatlaştırmak istiyorsak. Efendim, fiil, fail öbeği, ondan sonra mef'ulün bih öbeği, mef'ulün fi, hal ve mef'ulün liyeclihi. <coughs> Şimdi burada tabi Arapça çeviride bir eksiklik var. Hani ailesinin yaşadığı Antalya'ya demişiz. Ailesinin yaşadığı Antalya'ya. 20 yıldır eksik koymuşuz. O zaman taişi fiha ailetuhu munzu 20 seneten. Munzu 20 seneten. Sarı renkle buraya munzu 20 seneten ekleyin. Tabi şu çizgiyi de uzaltın. Çünkü hepsi tek bir öge. Sivaslı bir şoförün sürdüğü büyük bir otobüs. Daha önce hafileten kebiraten demiştik. Büyük bir otobüs. Bu belirtisiz sıfat tamlaması hafile nekra. Hafileden sonra efendim onu Sivaslı bir şoför sürüyor diye bir cümle getirirseniz otomatikman sıfat olur. Yesuguha saigun Sivasiyun. Sivaslı bir şoför onu sürüyor. Yani Sivaslı bir şoförün sürdüğü büyük bir otobüs. Sıfat tamlamasını düşünün. Hepsi de rakibe fiilinin mef'ulün bih öbeğidir. 20 yıldır taişu fiha ailetuhu munzu 20 seneten şeklinde efendim ekliyorsunuz. İki gün önce uçakla Almanya'dan vatanına dönen Türk işçi kurduk. Ailesinin 20 yıldır yaşadığı Antalya'ya seyahat etmek için bunu da kurduk. Bu sabah söyledik. Gülümseyerek becerikli Sivaslı bir şoförün sürdüğü büyük bir otobüse bindim. Sivaslı bir şoförün sürdüğü diyorduk. Şimdi becerikli Sivaslı bir şoförün. Yani bir sıfat daha getireceğiz şoföre. Sivaslı olmak şoförün bir sıfatı, bir sıfat daha getireceğiz. Bir de burada erken bir vakitte diye yeni bir öge getirmişiz. Ne zaman sorusunun cevabı. Gördüğünüz gibi bu sabah ne zaman sorusunun cevabı. Erken bir vakitte o da ne zaman sorusunun cevabı. Birden fazla bindinin efendim böyle ögesi ne zaman sorusunun cevabı olabilir. Peki erken bir saat, erken bir vakitte. Becerikliyi Sivaslı şoförden sonra getirmek çok kolay. Saigun, Sivasiyun, mahirun. Niye mahirun tekil geldi? Çünkü şoför tekil, sıfatı da tekil olacak. Peki.
Bir tane erken bir vakitte. Şimdi erken vakit diyeceğiz. Vaktun mübekkir. Sonra da bulunma hali ifade eden bir harfi cer kullanacağız. Fi. Fi vaktin mübekkirin. Erken bir vakitte demek. Fiil, fail, mef'ulün bih, mef'ulün fi, mef'ulün fi, hal ve geri kalan da mef'ulün liyecli ögesi. Bakın az önce hani ekleyin demiştim ya, burada eklemişler. Ta'işu fiha ailetuhu munzu 20 seneten. 20 yıldan beri. 20 yıldır efendim ailesinin yaşadığı Antalya'ya seyahat etmek için. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ister Türkçesine bakın ister Arapçasına bakın. Bu cümleler kolay değil. Aslında kolay. Sadece biraz karmaşık gözüküyor. Ama karmaşık değil. Bunun karmaşık olmadığını nereden biliyorum? Slaytın en başına gelerek biliyorum. Bak, işçi bir otobüse bindi. Öteki de aynı. İşçi otobüse bindi. Aralara yeni yeni ögeler ekliyorum. Ya da bir ögenin hacmini çoğaltıyorum. İsim tamlamasıyla yapabiliyorum bu hacim genişletme işini. Sıfat tamlamasıyla yapabiliyorum. Eğer içerisinde sıfatın fiil geçiyorsa o fiile yeni ögeler ekleyerek yapıyorum. Ama ne kadar yaparsam, hacmini arttırırsam arttırayım, bu sadece çizgiyi uzatmama yarıyor. O kadar. Yani öge sayısını bak çoğaltmıyor. 2 gün önce uçakla Almanya'dan vatanına dönen Türk işçi, bunun hepsi bindinin özne öbeğidir.